Eylül'dü senin adın. Üstüne düşeni yapmalıydın tabii. Çıkmalıydı kılıçlar kınından. Kesmeli en yoğun yerinden sevdayı. Hicran besteleri çalmalı kemanım. Suyu kesilmeli yaprağından en coşkulu ağacın. Kururken dalları gövdesinden, gözünün yaşlarıyla beslenmeli en değerli ayrılıklar. Adın Eylül senin. Ne kadar aldayıp pullasan da kendini nafile. Mutlaka sirenleri çalacak özlemin. Kabaracak bir deniz misali yüreğinde. Kara sevdanın sınırsız mevsimi gönlünde. Ellerin boşlukta geçecek bir zaman. Kavuşmak için Zülfiyare dokunacak sevgili. Gelme artık hasretinle yanarken bağrım. Sebebi sen olma dalında solan yaprağın. Bilinmezlik ikliminde sararacak gözlerin. Sen ne söylersen söyle, nafile. Bugünlerde senin adın hep Eylül.